Merhabalar. Bugün size ne anlatacağım? Arkadaşlar böyle bitkili bir akvaryum kurdum ben. Bunu tamamen deneme amaçlı kurdum. Şu an içinde iki tane molly var. Ee, yaklaşık bir üç dört tane hayalet karides var. Ee, ben bu bitkili akvaryumu nasıl kurdum? Tamamen deneme amaçlı kurdum. Ee, şu dere kumunun altında kaktüs kumu var. Bu bildiğiniz e, çiçekçilerde satılan kaktüs kumu. Aşağı yukarı e, bir ay bekledim ben. Bir ay sonra balıkları ve canlıları ekledim. Önce karidesler sonra balıklar. E, bir de bunda adi salyangoz var. Ufak tefek şu arkada göründüğü gibi. İlginçtir ki şurada da hemen motorun arkasında da yumurtaları var. Ben akvaryumu bu şekilde kurdum. Üstüne bu şekilde. Ee, bazı bitkiler sarardı etti. Ama o bitkide akvaryumda ne yapacağım? Tamamen deneme. Hani bunu kendi haline bırakacağım bu şekilde. Arada bir budarım. Hani bu şekilde devam edecek. Yemleme yapıyorum işte. Hani pek özen göstermeyeceğim. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Zamanla bunun da videosunu atarım. Hayalet karides de şurada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bu arada camlar çok kirlenmiş ya. Başka nerede var hayalet karides? Şurada bir yerde var mı? Şöyle göstereyim şu yandan. Bak şurada bir tane var. Odaklarsa kamera. Görünmüştür diye düşünüyorum. Ayrıca burada doğum yapacak lepisteslerim var. Şurada ayrıyetten ee, salyangoz üretimi var. Aynı zamanda onda da bitki var. Şöyle yandan gösterdiğim zaman. Şurada da su püresi üretimi var ama çoğalacakları yerde biraz azaldılar. Yani şu an buradaki ortam da bu şekilde. Bunlar benim ana tanklarımdan hariç olan akvaryumlar. Bu şekilde devam ediyoruz bakalım.